Canavar Hareketler Aralık ayının dördüncü haftasında da kaldığı yerden devam ediyor. İşte karşınızda bu haftanın canavar hareketleri.
Evet arkadaşlar, Aralık ayının dördüncü haftasındayız ve Counter Strike açılışı yapıyoruz.
Açılışı yapıyoruz ancak arkadaşımız kendi açılışını henüz yapamadı. Burada talihsiz atışlar zincirinin arkasından diyor ben bir uzaklaşayım, bir içimden ona kadar sayayım. Sonra çat bir hop, diğerini gördü iki. Bir anda arkadaşa böyle ilham geliyor herhalde. Çat üçüncüyü de indirdi. Ve arkasından dördüncüyü gördü ancak silahını değiştirmek istedi. Hemen oradan değiştirdi. Yenilenmiş mermilerle birlikte. Diğer takım arkadaşıyla ilgilenirken rakip ikisini de gördü. Allah'tan ki bombayı çözüyordu. Onu da son anda fark etti. Ve teröristler bu eli arkadaşımız sayesinde kazanmış oldu haftanın açılışında. Hemen arkasından bir diğer Counter Strike görüntümüz daha var. Burada da otomatik sniper, auto sniper da diyebiliriz. İlk kişiyi aldı.
Bom- Bombayı yanlış yere attım doğru.
Önce bir <laughs> yanlış yere attı. Olsun, arkada bu arada takım arkadaşı indirildi. Ama neyse ki yukarıdaki rakip buraya bakmadı ki onu öldüremedi. Diyecektim ki bakıyormuş.
<laughs> Onu niye vuramadın lan o?
Ama herhalde oyalamak istedi. Böyle bir güzellik yapmak istedi kendince. Ancak beklediği için arkadaşımız onu fark edip hemen indirdi. Arkasından bu karşıdaki de gitti. Kaldılar ikiye tek. Hop, bir tane daha gördü. Desert Eagle'ımız var. Ancak henüz vurabilmiş değiliz. En sonunda çat kafadan bir atış daha geldi. Az önce diğeri zaten soldaydı. Sence ne olacak?
O arkadan mı dolaşıyor? Arkadan dolaşıyor.
Aynen, o oradan dolaşıyor, bu buradan dolaşıyor. Birbirleriyle denk gelmiyorlar. Bir tane görüntü vardı eskiden. Birkaç hafta önce Rainbow Six Siege'de. Böyle koridorda ilerlerken iki adam yan yana geçiyorlar ama ikisi de farklı yönlere baktıkları için geçip gidiyorlar, birbirlerini görmüyorlardı. O geldi aklıma. Neyse arkadaş sonrasında diyor ki ben artık madem kimse yok, rakip de uzaklarda herhalde, geleyim bombayı kurayım, ancak o da geliyor.
Rakip geliyor köşeden. Bombanın sesini de duymuştur herhalde.
Şu yedi üç beş beş altı sıfır sekizin bir anlamı var mı acaba? Hep o, o sayı ya. Ezberledim artık yani. Kesin Steam hesabı şifresi bu olanlar vardır <laughs> belki. Olabilir. Burada da son rakibini de indirdi. Kafadan aldı onu da yine ve takımına roundu kazandırdı. Derken F P S'ler bitmiyor bu hafta ve Rainbow Six Siege'deyiz bu sefer de.
Bu kendi kurduğu e, dikenli tel tuzağından niye takılmadan geçiyor?
Çünkü kendi kurdu.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Öyle burada öyle.
<laughs>
Rakibi diğer taraftan gördü ancak bu taraftan geleceklerini düşünerek oraya geldi ve üçünü birden çatır çatır temizledi bu arada biz konuşurken. Zaten şöyle tekrar izleyeceğiz. Çok güzel bir sezi. Adeta sanki oradan atacaklarını bilecekmiş gibi böyle geldi buraya ve sonrasında üç kişiyi çok temiz bir şekilde aldı. Tebrik edelim ve bir diğer görüntüye geçelim. Burada da oldukça güzel bir golümüz var.
Arkasından da şöyle bir takla var. FIFA on yedi ile birlikte çok zorlaştı gerçekten bu tarz goller atmak. Hele ki sanıyorum kalede de Buffon var. Yani golünde maşallahı var. Hernanes'le atmış. Şöyle tekrar izleyelim istersen. Sen ne diyorsun?
Güzel olmuş.
Yani bu sene dediğim gibi oldukça zor. Ancak güzel de bir taklayla golünü de süslemiş ve biz de kendisini bu hareketinden ötürü tebrik edelim. Hemen arkasından da Rainbow Six Siege'deyiz. Burada da önce atıp sonra yerden toplayan böyle beş taş oyunu gibi Rainbow Six Siege oynayan bir oyuncumuz var.
Orada diğer takım arkadaşları ne yapıyor? Yatıyor, uzanıyorlar mı?
Onlar düşmanı bekliyorlar. Bu arada haftanın üç numarasındayız. T R Kerem'deyiz. Bak burada bir. Ama daha hepsini ö-, öldürmedi. Önce bir yere düşürdü. Şu bir. Hop şu iki. Hop. Yaralıların üstünden sıra sıra geçe geçe böyle güzel bir seri yaptı. Ve dört rakibini indirdi. Takım arkadaşı da diğer rakibi öldürdüğü için bu şekilde roundu kazandılar. Kendisini tebrik edelim. Düşman da bu sırada bu şekilde ölmüş. Onu da roundun sonunda görmüş olduk. Haftanın iki numarasında iki görüntüsü birden var. Cryo G G'nin Battlefield bir. Sen seversin.
Bombalayacak mı A noktasını?
Evet, oraya şöyle bir bomba salladı ve yedi kişi birden gitti.
Jeep mi var orada? Tank var, bir de Jeep var galiba.
Yani hakikaten orada ba-, düşman tankı yok edildi vesaire, bazı yazılar da çıkıyor zaten, görüyorsun.
Bununla vurmak da zor ha. Alışman lazım bayağı bir.
Tabii canım. Böyle bak, at saf dışı, at da vurmuş o sırada. Ve aynı arkadaşımızın hani bu tarz atışlarım şansa değil derecesine bak, sniper gördü orada.
Zayiatlar.
Tabi bu silahla vurulmaz. Ne yapar sence?
O ne lan?
Hop. Bir tane şöyle gönderdi güdümlü. Hop. Gerçi güdümlü değil de onun için güdümlü. Ve çok uzaktaki bir rakibini aldı. Sonra bir tane de düşmanı, o hatta benim için çerez derecesinde çok rahat bir şekilde öldürdü. Şöyle tekrar izleyelim istersen.
O gördüğü adam değil sanki o.
O mesafeden gene başarılı bir atış yani. Ve haftanın bir numarasında da Roll Up var Reinhardt'la. Bir dönem ne oynuyorduk be?
Hmm.
İkimiz Reinhardt Bastion ikilisiyle. <laughs> Burada daracık bir alanda rakipleri sıkıştırdı. Sonrasında çatır çatır hepsini temizledi.
Tam bir Reinhardt'lı bir alan zaten orada.
Yani Reinhardt'a böyle bir alanda yakalanırsanız <laughs> böyle bir alanda yakalanırsanız o da cezasını keser.
Gözünü kapatıp sallasan zaten adam ölüyor orada. Sıkışık alanda.
Çok da güzel ceza kesmiş zaten. Ve bütün rakibi neredeyse tek başına temizlemiş.
Evet, şimdi burada da yabancı hareketlere geçiyoruz. Burada iki tane dost var bak. Adam selfie çek diyor galiba arkadaşıyla.
Evet.
Çok sıkı fıkı dostlar ama şimdi oyuncumuz da onların dostluklarının nasıl bozulacağını gösteriyor.
Evet.
<laughs> <laughs> Az önce beraber fotoğraf çekildikleri kankasını, yıllarca süren dostluğunu bir anda bitirerek birbirlerine giriyorlar işte.
<laughs> Fotoğraf... <laughs> G T A'nın bu yönü artık eksiği mi yoksa güzelliği mi onu bilemiyorum. Yani bazen çok saçma geliyor ama yine komik.
Eksi ama işte absürtlük nedeniyle biz de gülüyoruz.
Yani.
Kartopun da çok güzel izi çıktı yalnız orada.
Tabii canım, bayağı kurşun gibi. Gel. Heh. Sen hayırdır? Orada bir şey mi uçtu onunla? Siyah siyah.
Şapkası düşmüştü daha önceden ama. Sonra o arada Lester, Lester arıyor yine her zamanki gibi.
Rüzgardan herhalde. Herhalde rüzgardandır diyelim. Yani
Çok fena geçiriyor ya.
bak şurada ha, boşa sallamış o atışı.
Dur şimdi, ha şurada.
Ha şu.
<laughs>
<laughs> Ya bir anda ne oldu size yani? Yazık değil mi? Bu arkadaşlar, bu güzel kardeşliğe.
Bir kartopuyla bozulan arkadaşlık.
Ya o da biraz karşılık veriyor ama en sonunda siyahi boksör <laughs> kemer sahibi oluyor. O demin uçan şey şu yerdeki şapkaydı galiba, değil mi?
Bilmiyorum, ben uçağını fark etmedim.
Bir daha bakalım sen. Ha, bir şey gitti ama bambaşka.
Yok, o başka bir şey.
Neyse.
Evet, burada da Overwatch'tan bir görüntü izleyeceğiz. Play of the Game olmuş.
Şu yüze zoomlamak istiyorum şu anda böyle.
Ee, birden fazla kişiyi öldürüyor ama hiçbir şey yapmadan öldürüyor.
Evet, çünkü zaten o ultisini gönderiyor, gittiği yerde o düşmanları öldürüyor.
<laughs> Kamera açısında böyle kalmış olması.
<laughs>
<laughs> Bu sırada öldürüyor oyuncuları falan böyle fırtınayla.
Ya bir tarafıyla dağ devirdi derler ya hakikaten. <laughs> Tam da donarken ultisini atmış olması.
Bunu izle, bunu oynuyor olsan, oynadıktan sonra izliyor olsan canlı canlı.
<laughs> Kahkaha atarsın. Hele ki dünya çapında bir turnuvada olduğunu düşünsene böyle. yirmi bin kişi canlı izlerken.
Evet, Overwatch'tan sonra şimdi tekrar bir Rainbow Six'e geldik. Ace izleyeceğiz.
Yukarıda yazıyor zaten.
<laughs> Ace izleyeceğiz ama çok kısa süren bir Ace izleyeceğiz.
<laughs>
Böylesini ben daha önce görmemiştim. Bir kişiyi aldı. Buradan yardırıyor. iki, üç, dört, beş.
Hop.
Bitti.
Yani dışarı çıktığın zaman zaten üçten mi beşten mi geri sayıyor.
<laughs>
Daha geri sayım bitmeden herkes <laughs> hepsi de kafadan maşallah yani.
Hep o ilkinin hatası bak. Biri ölünce diğerlerinin arkadan.
Tabii bu arkadaşı da hakikaten tebrik etmek lazım ya. Böyle bir cesaret. Belki bir daha hiç yaşayamayacağımız, göremeyeceğimiz bir durum. Arkasından Just Cause üçteyiz. Burada biliyorsun absürtlükler artık uç noktada. Absürtün de absürtü. Hop.
Evet.
Bastı ve
Evet, roket havalandı. Mars'a doğru giden inek.
<laughs> sonrasında ineğimiz uzaklara doğru. E zaten ilk başta şurada verdiği tepki <laughs> İnek de bir ne olduğunu şaşırdı.
Biraz nasılsa bunun pre-release versiyonundan yapmışlar.
<laughs> İlginç bir görüntü olmuş gerçekten ve haftanın son görüntüsünde de Michael'dan, G T A üçten bir akrobasi izleyeceğiz.
Yalnız orada durulmaz. Kazaya sebep olursun.
Evet, ancak umursamaz bir jip ona vuruyor ve <laughs> araba değiştiriyor.
Adam hiçbir şey yapmadan yani oyuncu durduğu yerde çok güzel bir harekete imza atıyor yani.
Tamam, şimdi oyundaki fizikleri şurada ee, oyundaki fizikleri durduralım. Evet, bundan sonra fizikler çalışmayacak. Şu an fizikler çalışmıyor. Tamam, fizikleri tekrar açabiliriz.
Yani hakikaten evet, fizik çalışınca böyle oluyor. Çünkü hani ilk dokunduğun anda normalde senin uçman lazım ama helal olsun, ne diyelim. Bu da aynı zamanda haftanın da son görüntüsüydü.
Evet arkadaşlar, bizlere görüntülerinizi atmaya devam edebilirsiniz. Aralık ayı bir hafta daha devam edecek. Daha henüz bitmediği için önümüzdeki haftada Aralık ayının en iyilerini seçeceğiz. Bizden bu kadar. Hepinize iyi oyunlar.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder et bölüm sonu canavar nokta com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.